Arkadaşlar ben bir daha saklanayım ya. Zaten büyüğüm. Bence ben bitti diyene kadar dursun. Çünkü ben büyüğüm. O kadar saniyede saklanamam.
Biz evin Çatısının üstünden bekliyoruz. Arkadaşlar
Çatının üstüne çık ama ben bitti deyince gel.
Tamam, ben şu tarafa doğru dönüp olacağım.
Bitti deyince gel. Arkadaşlar hangisine girsem? Arkadaşlar.
Lütfen ben o kadar
En üst kata çıkacağım arkadaşlar. Arkadaşlar en üst kata çıkacağım. Kaydırak. Orada falan bekleyeceğim. En üst kata. Ha, arkadaşlar şurada beklerim olmadı. İçinde beklerim <laughs> olur mu? Hadi artık saklanacağım. Arkadaşlar. Beni kesin gördü. Arkadaşlar ben biraz saklandım. Çünkü ben o kadar yani burası zor bile geliyor bana. Buraya mı saklanacağım? Üst kata çıkacağım. <coughs> Beni duyar mı? Duysun sonra saklanayım. <coughs> Şu çıkmış mı? Bilmiyorum. Görmedim. Şuraya geçelim. Görünüyor mu? Sanırım çıkmıştır. Görünmüyor gerçekten. Bitti. Arkadaşlar şuna gelsin. Beni görsün. Bitti. Bitti. Görmüş müdür arkadaşlar bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar çok sıcak. Hava ne kadar derece şu anda? 25 derece arkadaşlar. 25 derecede burada benim oynamam peki. Ay, çok sıcak arkadaşlar. Çok susadım da aynı zamanda. Ne yapacağım bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar şu anda gelmesini bekliyoruz. Şöyle biraz daha aşağı mı insem? Korkuyorum ama değil mi? Bir tık aşağı inmeye cesaretim var. Ona da korku yani. Korku bastırmakta ben çok korkuyorum. Aha, arkadaşlar. Arkadaşlar hala nerede olduğunu anlamadım bilmiyorum.
Arkadaşlar bekleyeceğim. Size buradan Geliyor mu arkadaşlar? İnşallah gelmez. Hani arkadaşlar bana da birazcık hak verin bence. Yani o kadar büyük bir yerde, büyük yerdeyiz, o bir avantaj. O avantajı ellemiyorum. Ama o küçük. Ona artı iki avantaj oluyor. Ben çok büyüğüm, bu da eksi bir avantaj oluyor yani. Anladınız mı benim ne demek istediğimi? Çok büyüğüm. Bunu onunla çekmemeliydim. Benim yaşımda birisiyle çekmeliydim. Ama vallahi. Arkadaşlar burada mı? Bu taraftan da bir bakalım. Arkadaşlar baksanıza. Babasıyla kaçmaya çalışanlar var. Anlamadım ya. Böyle bir büyüklük, böyle bir yer ve benim çok büyük olmam. Yani ben çok yoruldum. İnşallah buraya gelmez diye umut ederek. O mu geliyor derken. O gelmez değil mi? Gelmiyor şu anda buradan. Oradan gelirse de hemen kaydırağa kaçacağım. Aman arkadaşlar. Orada vardı, gösteremedim size. Oradaydı, öyle bir korktum ki. Gösteremedim size. Şurada bir yerlerde o. Arkadaşlar orada gelirse ne olacak? Arkadaşlar ben birazcık korktum. Ben bir kaydırağı koşarak gidiyorum. En üst kattayım. En alt kata gittiğimde o beni bekler mi diye, beklemez diye düşünüyorum. Ya şuradaydı ya buradaydı. Şu anda nerede bilmiyorum. Çok korkuyorum. Arkadaşlar. Halam.
Onu görebilir. Burası olmaz. Beni yakalayacak ama. Arkadaşlar.
Arkadaşlar buradayım. Arkadaşlar
Geleyim ablacığım.
Gelme beni.
Çok ya bir şey söyleyeceğim. İlk başta dur bir gelme. Bir şey söyleyeceğim. Kaçma geç. Burada bir hileciler yok mu arkadaşlar? Ben size de arkadaşlara da anlattım. Ben çok büyüğüm. Sen çok küçüksün. Burada bir hile var.
Ya.
Haksızlık var.
Ya. Arkadaşlar burada tıkalı kaldık. Mahsur kaldık gördüğünüz üzere.
Bence bir oyunu durduralım. Ne dersin?
Neden? Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Tamam ben.
Arkadaşlar şu anda görevliler geliyor olabilir. Ben o yüzden artık oyunu bırakalım. İki kere zaten sebep oldum. Ay ben ebe oldum. Şimdi arkadaşlar görevliler gelebilir.
Çok
Biz saklanalım. Bir yerde dinleyelim yani. Ben çok yoruldum. Gel.
Arkadaşlar ben birazcık yoruldum. Şuraya bir yatalım bence.
Hayır arkadaşlar oradan gelirler.
Şuraya bir yatalım da. Arkadaşlar bence gayet iyi saklandım. 9 dakika
Her an gelebilirler. Uzun Buradayız.
Bence iyiydim. Şu anda hava durumu tahmini geldi. Parçalı bulutlu 23 derece 13 derece falan gösteriyor. En yüksek 23, en altı en aşağı 13 derece gösteriyor. Bu arada bence gayet iyi saklandım. 9 dakika beni bulamadın. Arkadaşlar önünde 20 dakika falan.
O bitti demedi. O bitti demedi.
Ben bağırdım, arkadaşlara sor. Arkadaşlara sor, ben oradan bağırdım. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben bağırdım.
Ama arkadaşlar ben duymadım. Yani siz de duyduysanız lütfen yorumlara yazın, ben duymadım.
Ben hep şu tarafa bir girdim. Bir de hep yukarıdaki kaydırağın oradaydım.
Arkadaşlar ben onu gördüm ilk başta. Yani şeydeyken çığlık attı ama ben duymamış gibi yaptım. Ama hala anlamadı ve kaçtı. Arkadaşlar şimdi
Ben anladım. Bu arada arkadaşlar bence iyiydim. 9 dakika beni bulamadı. O 20 dakika olmuştu çünkü küçücük arkadaşlar. Ben bu boydaki bir insanı nasıl bulabilirim?
Ay. Arkadaşlar
Arkadaşlar bugünlük devam edelim mi?
devam edelim bu arada. Bence şimdi saklanmamız lazım çünkü her an gelebilir.
Arkadaşlar bir başka
Arkadaşlar orada gibiler. Orada gibiler.
gün bir daha buraya geliriz ve burada görevlilere yakalanmadan, benim yaşım buraya uymuyor. Eylül'le beraber burada saklanırız. Bugünlük bu kadardı. Bay bay.
Bay bay.